3 tava oldu. Ne? Koy. Burada da kızartmasam arkadaşlar hiç kızartacak yerim yok vallahi. Buradan da alıp gidiyor zaten. Koyup çekip. Evet sevgili arkadaşlar. Merhabalar. Herkese Çorum'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görünmüyorum değil mi?
Evet.
Değerli dostlarım görünmüyormuşum. Şöyle geçsem herhalde görünürüm. Göründüm mü?
Hı hı.
Şimdi değerli dostlarım bugün balıkçıya gittim tekrar.
Çok görünmüyor.
Balıkçıda
Evet, biraz daha.
Onu çekil de alayım.
<laughs>
o zaman siz böyle yapın. Şöyle yapın. Hah. Arkadaşlar balıkçıya gittim. Balıkçıda hamsilere baktım. Hamsiler çok küçüktü. Hamsi almak istemedim. Bugün Türk'üm de burada. Türk'ümün canı çok balık istiyormuş. Onun için aldım aslında balığı. Evet arkadaşlar. Bugün ne aldım biliyor musunuz? Bugün mezgit aldım. Şöyle. Balıkçımız Allah razı olsun temizleyip de veriyor balığımızı. 3 kilo bir mezgitimiz var. Bir poşet daha yok muydu Beyhan?
Ha, iki taneydi.
Vallahi mı?
Hı hı.
Yanlışlık olmasın. Aldın mı arabadan hepsini? Baktın mı oraya?
Evet, iki tane.
Evet arkadaşlar bu 3 kilo hamsimiz. Hamsi demişim. <laughs> Ay yine dilim sürçtü. Ne hamsisi? Bu mezgitimiz arkadaşlar. Şöyle boşaltalım. Balık kokusu da olmasın. Hemen poşetlerine tekrar. Orada kalsın, ben hallediyorum. Direkt oraya alın. Bugün benim kameramanlığımı Beyhan'la asistanı Türkü Hanım yapıyorlar arkadaşlar. Benim canım geldi. Benim Türküm geldi. Gel Türkü yanıma. Gel, gel şuraya yavrum. Evet. Bu benim balım. Bu benim sızılmış peteğim. Allah hepimizin çocuklarını bağışlasın inşallah. Analı babalı büyütmek nasip etsin. Acılarını göstermesin. Bu benim, bu benim, yine diyemedim benim ya. Bu benim olmazsa olmazım. Hayat kaynağımız bizim.
Dünyamız.
Dünyamız. Melih abamın torunu bizim yeğenimiz oluyor. Yeğenimizin çocuğu ama bal, petek.
Kendi çocuğum gibi.
Oh. Her şeyimiz onun için zaten. Allah hepimizin, dur bir dakika gel Türkü.
Bir şeyler de konuşsana ta Türkiye.
Allah hepimizin çoluğunu çocuğunu bağışlasın inşallah. Acılarını göstermesin.
Amin.
Evlatlarımızla da terbiye etmesin biz arkadaşlar. Kızım bir şey söylemek ister misin?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi çocuk bak. Çocuktan al haberi diyorlar. Evet. Hadi geç kamera arkasına. Evet arkadaşlar hemen balıklarımız nasıl temizlenmiş bakalım. Şöyle. Ben bunları tek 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 yıkayacağım. Yoksa içim rahat etmez. Şöyle. Güzel de balık. Ben şuralarını sevmiyorum. Şu karalar var ya. Şunları sevmiyorum. Şöyle. Bakın ha, güzel değil mi balık? Ben bunu güzelce bir mısır unlayacağım arkadaşlar. Tavamda kızartacağım.
Allah nasip ederse. Ben bunları tek tek yıkayayım. Tekrar bunu aşamayı bir şey yapmayak fazla.
Çekmeyelim diyor.
Fazla uzun sürüyor ya yıkama. Son suda tekrar gösteririz isterse. Durdurun çocuklar. Çift çizgiye basın.
Başla.
Arkadaşlar temizlemeye devam ediyorum ben. Bu arada sizle de bir şey paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Bir daha canlı yayın yapmayacağım. Canlı yayın benim işim değil. Ben kaldıramıyorum yanlış kelimeleri, yanlış sözleri. O zaman da ben hastalanıyorum. Ben sıkıntılı bir insanım. Lafa söze fazla gelemem ben. Onun için bir daha canlı yayın yapmayacağım sevgili dostlar. Benden canlı yayın istemeyin daha. Dengesiz dengesiz insanlar geliyor. Canımı sıkıyorlar. Evet arkadaşlar, bir de takipçilerimden ismini şu an hatırlayamıyorum. Benim Beyhan ablamın sesini çok beğenmiş. Bir çekim yaptığınızda tekrar bizim için de şarkı, türkü okuyabilir mi diye bir yorum geldi. Evet değerli dostlarım. Beyhan'ı bir sesleneyim ben. Beyhan! Beyhan! Şeyde salonda oturuyor onlar. Ah elime şey battı. Ondan sonra Beyhan, takipçilerimi bir kırmasana, senden bir şarkı istemişti yorumda bir tane şeyimiz, takipçimiz de.
Ne?
Bir tane şarkı okur musun? Şarkı mı türkü mü artık neyse. Güzel olsun ama bak.
Bugün de çok hastayım ama.
Zaten hiç iyi olduğunuzu görmedim ki arkadaşlar. Benim ablalarımın ikisi de sürekli hasta. Yemin ederim. Hani hastayım hastayım dedikçe hasta oluyorlar ya. Yok. Bunlar da tansiyon. Bak şantiyon diye bir hastalık var mı? Yok. <laughs> Şantiyon demişim. Tansiyon var. <laughs> Tansiyonları var, şekerleri var arkadaşlar. Tedavi altındalar. Sürekli de böyle hastalanıyorlar. İkisi de birden yani. Evet. Şimdi Beyhan ablamdan bir tane şarkı istiyor. Neyi söyleyeceğim kız?
Nasıl yar diyeyim ben böyle yare değil.
Aa, bunun kimdi?
Pir Sultan Abdal.
Pir Sultan Abdal mı?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Oh, çok severim.
Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, ben böyle yare. Mecnun edip çöle saldıktan sonra, saldıktan sonra alemin bağına bülbüller konmuş.
Bülbüller konmuş.
Benim nidem benim gülüm solduktan sonra, solduktan sonra.
Solduktan solduktan sonra.
Alemin bağına bülbüller konmuş.
Bülbüller
Nidem benim gülüm solduktan sonra.
solduktan sonra. Çok güzel değil mi ya vallahi?
Karadır kaşları, keman istemem, keman istemem. Şu gönlümden özge mihman istemem, mihman istemem.
Mihman ise
Ölsem de derdime derman istemem.
ölsem de derdime derman ok vurup sinemi.
Ok vurup sinemi
Ah ağzına sağlık.
deldikten sonra, deldikten sonra.
Deldikten sonra. Ben de dayanamıyorum.
Ölsem de derdime derman istemem.
Ok vurup sinemi deldikten sonra.
Ölsem de deldikten sonra.
Ağzına sağlık abla. Vallahi çok güzel idi.
Coşkun çaylar gibi çağlamayan yar, çağlamayan yar. Gönlümü gönlüne bağlamayan yar, bağlamayan yar. Benim bu halime ağlamayan yar, daha ağlamazsın öldükten sonra, öldükten sonra.
Ağlamayan yar daha ağlamazsın öldükten sonra, öldükten sonra. Öldükten sonra ağlamasın zaten.
Benim bu halime ağlamayan yar, daha ağlamazsın öldükten sonra.
Yar yarın kıymetini yaylınca yayrılınca bilir. Öldükten sonra. Şu sözlerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, canım arkadaşlar. Nasıl da güzel.
Yeter, sıkmayın ben. Yeter, gerisini okumayın.
Nasıl da güzel sözler. Zaten burada vurgu şu. Ben öldükten sonra beni sevdiğini, bizi sevdiğini söylemen. Ben öldükten sonra mezarımın başına gelsen de ne olur, gelmesen ne olur?
Şiir gibi okuyayım ben sen.
Yok.
Bir sultan abdalım, sürem yolunu, sürem yolunu. İnsanı kamili olurum kulu, olurum kulu. İster yağmur yağsın, isterse dolu.
Yağsın isterse dolu.
Nidem ben ummana daldıktan sonra, daldıktan sonra.
İster yağmur yağsın, ister dolu.
<laughs> Tek bende yok bu.
<laughs> Neden beni ummana daldıktan sonra.
<laughs>
Pir Sultan'a da Allah rahmet eylesin, Pir Sultan Abdal'a da.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Canım takipçilerim, canım kardeşlerim. Sevdiklerinize sevdiğinizi zaman geçmeden söyleyin. Annenize, babanıza, kardeşlerinize. Çünkü öldükten sonra hiçbir şey ifade etmiyor. Mezara gidip de ben seni çok seviyordum. Mezarla dertleşmek önemli değil. Sağ bilsin herkes değerinin nerede olduğunu bence. Evet, çok güzeldi sözler. Ben duygusala bağlıyorum böyle konuşurken de. Evet arkadaşlar, bir su daha yıkayalım. Tertemiz oldu balığımız zaten. Bir su daha yıkayalım da tuzlayalım. Tek tek yıkadım. Tek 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 yıkadım arkadaşlar. Benim güzel arkadaşlarım. Tek tek yıkadım. Canım bacılarım. Şöyle. Evet. Şurada suyu sızılsın. Aha, balık da içine düşmüş. <laughs> Hemen tuzunu da atalım. Allah'ım. Hadi ver Beyhan tuzu. Kararını edip ver.
Tamam. Tuz da renkliymiş.
Tabii bu mineralli tuz ya. İyi bu tuz buna. Ama elimde de var bulaşığı.
Biraz daha atayım.
Yeter, tuzlu olur da yiyemezsiniz.
Tamam yeter.
Şimdi mısır unumuzu da hazırlayalım. Tavamızı da dışarıda kızartacağım arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım, dilimi eşek arısı sokmasın. Hadi git ya.
Normalde konuşmuş gibi konuşsana.
Ya vallahi normal konuşuyorum. Beyhan da ağzımdan çıkan kelime başka çıkıyor. Mısır unumuzu da hazırlayayım arkadaşlar.
Balıkların kuyrukları sarı.
Bunda çok fazla kılçık yok kızım.
Bakın.
Baksana. Vallahi çok fazla kılçık yok. Şu belinin ortasında.
Şu balığı göster.
Şu mu?
Aynen. Bak kuyruğu.
He.
Ay kuyruğu mu orada?
Ama güzel. Kilosu 200 liraydı arkadaşlar. 3 kilo aldım. Hadi bakalım. Çife bas. Şöyle dizelim hemen.
Nasılsın Türkü Masal?
İyi.
Dersler nasıl yavrum?
İyi.
Seni savcı ilan ediyorum kızım.
Yok.
Neden?
Bilmem.
Ne olacağım peki?
Daha kararımı vermedim.
Zaten yaşın daha ufak senin. Ben senin yerine söyleyeyim. Tamam mı? Ya avukat ya da savcı ol.
Ama çok zor o işler.
Okuyacağın zor diye bir şey yok. Ama sen ne istiyorsan onu ol.
Kadın askerleri görmüyor mu Türkü Masal?
Çocuk ne istiyorsa o olsun. Türkü sen ne istiyorsan onu ol.
Ne olacak?
Önemli olan senin istemen.
Bilmem.
İyi bilmiyorsan ben de bilmiyorum. Ben kendi kararımı söyledim. Ben kadın polis olacaktım. Çok güzel okudum ya. Benim bu sert suratımın şeyinde kadın polislik yakışır.
Balıklar iyi büyük biliyor musun?
Güle güle yiyeyim.
Şöyle bir şey yapayım.
Güle güle yiyeyim. Canım kardeşim.
Hemen koyalım.
Ama ben yağlı diye sevmiyorum.
O yağ çekmiyor Beyhan. Çekil bakayım. Biraz böyle elinizle yaklaştıramıyorsunuz mu? Da geliyorsunuz ta buraya kadar.
Yaklaştırırım yaklaştırmam.
<laughs> İyiydi, o da iyiydi.
Sana ne?
Nar gibi olacak arkadaşlar.
Anam.
Arkadaşlar biraz da konuşayım ben sizle isterse. Biraz da içimi dökeyim. Her insanın dost olduğu kadar düşmanı da vardır arkadaşlar. Biz de düşman sahibi olan insanlardanız. Hani ulaşamayınca ciğere kedi, uzanamayınca ciğere miyav mı dermiş?
Kedi kedi.
<laughs>
Mındar der herhalde.
Ay, bunlar dermiş. <laughs> Miyav nereden çıktı? <laughs>
Kedi kedi ya. Türkü yapma.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ciddi olmaya çalışayım. Beni gizliden gizliden takip eden ve beni gizliden gizliden eleştiriye alan bizim de tanıdıklarımızın olduğunu biliyorum.
Madem izliyorsunuz, o zaman da güzel şeyler yapın bence.
Adam gibi.
Yani çekemiyorsunuz ya da sindiremiyorsunuz. Bir soda alın için. Tamam mı? Soda alın için. Evet. Bahar bu işin başına geçti ve Bahar her ne olursa olsun, ne kadar zorlamalar olursa olsun, ne kadar engellemeler olursa olsun, ben bu işi yapacağım.
Becerecek.
Ben yapacağım. Benim ismim Bahar. Şöyle bir yere imza attığım zaman o imzanın altında dururum. Bizim sözümüz de senet gibidir.
Kanun.
Bizde sözümüzde kanundur sevgili arkadaşlarım. Yani karalamakla veya dalga geçmekle veya beni eleştiriye almakla elinize hiçbir şey geçmeyeceğini siz de bilin. Aa, bugüne karaladın, yarın karaladın, öbür gün karaladın. Ne zamana kadar karalayacaksın ki? Hazmedeceksin, hazmedeceksin.
Size söylüyorum de size.
Siz kendinizi biliyorsunuz.
Siz biliyorsunuz.
Size söylüyorum. Siz hazmedeceksiniz bazı şeyleri.
Çiğnem
Yaptıklarınız cezasız kalmayacak hiçbir zaman. Hiçbir zaman yaptıklarınız da cezasız kalmayacak. Bu gönderiyi ortaya attım. Alınanlar alınabilir. Ortada lafım arkadaşlar. Hiçbir
hazmedemiyorlarsa
şey karşılıksız kalmayacak.
çiğnemeden yutsunlar.
Bizim adaletimiz Allah Allah. Sizi Allah'a havale ettik biz Allah'a. Sizi yüce Yaradan'a havale ettik.
Bir gün olmasa bir gün çıkaracak Allah.
Hasbinallah ve nimel vekil. Bir gün olmasa bir gün çıkartacak bize yaptıklarınızı.
Size diyor size.
Bize yaptıklarınızı bir gün olmasa bir gün çıkartacak Rabbim. Evet, balığımızı kızartıyor. Siz anladınız arkadaşlar.
Size diyor desene.
Size söylüyorum.
Siz biliyorsunuz.
Arkadaşlar değil, size söylüyorum. Gizli gizli takipçime söylüyorum. Gizliden gizliden takip eden düşmanıma söylüyorum. Sizsiniz benim düşmanım. Siz de biliyorsunuz kendinizi. Alabilirsiniz üstünüze serbest. Çünkü size söyledim. Siz de biliyorsunuz kendinizi. Çok güzel bir şekilde. Neyse. Her şeye rağmen devam edeceğim. Hatice'nin hayatı, canım kardeşim, canım bacım. Dün canlı yayınıma da geldin. Çok teşekkür ederim sana. Ben de zaten mümkün olduğu kadar elimden geldiği müddetçe sizlerin de canlı yayınınıza katılmaya çalışıyorum. Eğer işim gücüm olmazsa. Siz de biliyorsunuz ki bu çekim işleri bayağı bir zahmetli, uğraştırıcı. Çünkü biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Ya.
Bakın arkadaşlar bakın. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Siz de bizim peşimizde olmayın.
Şimdi kaldı şöyle.
Olmayın, tamam mı? Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Biz kendi geçimimizle uğraşıyor. Kendi sorunlarımızla uğraşmaya çalışıyor. Allah size de öyle bir sorun versin ki uğraşmakla çözemeyin. Tek temennim bu. Hı.
Öyle bir musibet
Siz var ya siz. Güzelce de hazırladım buraya.
O kadar garezler ki bize. Türkü Masal sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ne yapayım, bunlarla oynuyorum.
Şimdi hemen şöyle bir süzelim.
Kızım dur. Gel bak. Türkü Masal.
Yağımız da çok sıcak. Burası da kızarsın. Sonra alacağım.
Tamam la, Türkü biliyor musun? Seni çok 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 seviyorum yavrum ben.
Ben de.
Biliyor musun? Sen benim ömrümsün yavrum.
Arkadaşlar, şöyle de bir konuya daha değinmek istiyorum ben. Her kim ne yaparsa kendine yapar. Kim ne yaparsa kendine yapar. İyi söz de sahibine aittir, kötü söz de sahibine aittir. Biz burada çekim yapıyorsak, birazcık bir şeylerin ucundan tutmaya çalışıyorsak, ekmeğimizi kazanmaya çalışıyorsak, bir emek sarf ediyorsak, Allah hepinizden razı olsun. İyi veya kötü yorum yazanlardan da Allah razı olsun. Sizler de izliyorsunuz ki bize değerlendirme olarak beğeni tuşuna veya yorum yazıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ama bunun neyini çekemediler anlamadım, onu anlayamadım. Neyini çekemediler? Yani ne yapmak istediklerini bir türlü anlayamadım. Anlayan varsa bana da söylesin. Bu konuyu da burada kapatıyorum. Söylediğim gibi üstüne alınana söylüyorum. Ortaya attım. Alınan da kendini biliyor ve size söylediğimi de siz de iyi bilin. Size söylüyorum. Tamam. Şimdi değerli dostlarım, ben burada hem yemek yapıyorum hem de bizim hayatımızı sizlere göstermeye çalışıyorum. Çünkü Çorum'da, merkezde böyle yaşayan insanlar da var. Ha, işinize gelirse beğenirseniz, izlersiniz, takip edersiniz. İşinize gelmezse izlemezsiniz. Yok mezhep ayrılığıymış, yok dinmiş, yok şöyleymiş. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? Hepimiz Müslüman din kardeşiyiz biz ya.
Ölümlü dünyada.
Ölümlü dünyadayız biz. Ben böyle şeyleri dinlemek veya duymak istemiyorum. Onun için de canlı yayını asla bir daha yapmayacağım.
Asla yapmayacağım. Bana uymadı canlı yayın. Arkadaşlar yok yok benim kafam almadı. O neymiş öyle? Biri yazmış Allah şeytan, şeytan da Allah'tır. Allah estağfurullah ya.
Neyse tövbe estağfurullah.
Estağfurullah. Evet. Kendimize gelsek çok iyi olur. Hakan Taşıyan diyor ya kendimize gelelim ne oluyor bize? Bu tarafı da kızarsın arkadaşlar. <laughs> Aha kapı da çaldı.
Türkü masal.
Dur dur da kapat, kapıyı aç yürü. Ellerim benim bulaşık. Çift çizgiye bas. Evet işte böyle olacak. Şöyle kapatalım. Ah, elimden uçtu kapak. Şu kapağı da şöyle koy. Şunu hemen dizelim.
Okan kızın limon şeyi var orada.
Bir de salata yapacağım. Okan de geldiler. Betüş balık sevmiyor. Ona başka bir şey yaparız. Ya da iş yerinde, ama iş yerinde değildi. Gelinimin babası hastalanmış Betüş'ün. Onu doktora götürmüşlerdi. Köyden geldi de.
Sayamadım kaç yıl geçti arada.
Bazen Beyhan ben konuşurken var ya öyle bir sinir oluyorum ki Kur'an çarpsın ya.
Kara gözlüm
Sen gideli buradan.
sen gideli buradan. Emaneti ister benden yaradan.
Ben öldükten sonra mı geleceksin?
Evet. Ben öldükten sonra mı geleceksin?
Kokusu çok güzel yayıldı.
Bir türkü daha çalsam.
Arkadaşlar beni hangi ilden izliyorsanız eğer izlediğiniz ilinizi de bana yazarsanız çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Beğeni ve like atmayı da arkadaşlar lütfen unutmayalım. Çünkü bu çekimleri sizler için özene bözene hazırlıyorum.
Haydan olur, huydan olur. Haydan olur, huydan olur. Arabatı taydan olur.
Evet. Koyduk balığımızı tekrar.
Arabatı taydan olur. Bu güzellik soydan olur. Bu güzellik soydan olur. Öldüm yalvarı yalvarı. Topuktan bağlar şalvarı. Öldüm yalvarı yalvarı.
Ben biraz yiyeyim mi?
Topuktan bağlar şalvarı.
Allah'ım çok lezzetli. Allah'ım. Her şey yerinde muhteşem. Hakkınızı helal edin. Ben bu balığı burada bitiririm.
Kendine gel, sakın bitirme.
Arkadaşlar size bir şey anlatayım mı? Bir gün benim Zöhre yengem var. Hem amcamın kızı hem yengem, abimin. Erol abimin eşi. Ben de ilkokul 4'e mi ne gidiyor? Bana dedi ki patates dedi kızart dedi. Küçük tüp önüme verdi. Tavayı da koydu, yağı da. Yuvarlak yuvarlak öyle bir güzel doğramış ki patatesleri. Ben bu tavada kızarttım. Yanımdaki tabağı aldım, oradan yedim. Koydum, kızarttım, yedim. Koydum, kızarttım, yedim. Baktım kızartacak patates kalmamış. Elime attım, patates yok. Baktım tabakta da kızarttığım patatesler yok. Hepsini yemişim. Hemen bir kurnazlık yaptım. Tüpün altını kapattım. Dışarı kaçtım. Yengem arkamdan şöyle, Baha nerede patatesler, nereye koydun? Abin gelecek işten diyor.
İyi de çocuğa öyle verilirse
Ben yedim.
okula kaçaydın. Bir şey dememiştir her yengem.
Çok güzel oldu. Yok hiçbir şey demedi, yok. Allah ömrünü uzun etsin. Yengem bir şey demedi bana. Durduralım da kızartınca da şey yapalım istersen.
İyi.
Son tavamız. 3 tava oldu. Ne? Koy. Burada da kızartmasam arkadaşlar hiç kızartacak yerim yok vallahi. Buradan da alıp gidiyor zaten. Koyup çekip gidiyor. Şöyle. Şöyle de kızarttım. 2 tava. Bu üçüncü tava. Yani bir tava 1 kilo almış oldu. Şöyle. Bunun kurtulmasını bekleyeceğim önce. Şöyle şuraya da koyayım. Şurası fazla kızarmadı herhalde. Tüpüm de az kalmış bu arada. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Balığımızı kızarttık şöyle. 3 tava oldu. Ve yanında marul salatamız var arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sizlerin de ellerine sağlık, beğeni tuşuna ve yorum yazarsanız çok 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 teşekkür ederim sevgili dostlar. Evet, bugün de mezgit balığımız böyle. Çorum merkezden herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.